Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve uffizu emri ilallah. İnnallah basirun bi ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbadetten bahsedeceğiz. Müslüman ile Ömer Hoca bir kafir arasındaki fark nedir? Adam diyor ki ben Müslümanım.
Elhamdülillah Müslüman.
Ad, heh, elhamdülillah Müslümanım diyor. Adamı buraya koyuyorum. Bir kafir de buraya koyuyorum. Sonra kendim düşünüyorum. Bu adamla bu adamın arasında ne fark var? Çünkü biri Müslümanım diyor. Biri de diyor ki diyor ben inanmıyorum. Ne Müslümanlığın yerine getiriyor. Ne namazını kılıyor. Ne orucunu tutuyor. Ne doğru sözü doğru. Her şeyi böyle bir yalan silsilesi içinde. Bizim sadece Müslüman olduğumuzun göstergesi isimlerimiz ya da Müslüman bir beldede oturuşumuz. Müslümanlar kişilikleri ve varlıkları İslam'la tamamen kaynaşmış insanlardır. Yani Müslüman kendini İslam'la var eden insandır. İslam'ın içinde bulan ve İslam'ı yaşayan bir insandır. Ve bütün sıfatlar, mesela Müslümanın bir sıfatı olur. Diyelim ki adam müdürdür. Diyelim ki ağadır. Diyelim ki beydir. Diyelim ki ırkı Kürttür. Diyelim ki Arap'tır. Bu bütün sıfatlar, hangi sıfat varsa önce Müslümanlık gelir, sonra bütün sıfatlar gelir. Biz buna inanırız. Müslümanlık her şeyden önce gelir. Önce Müslümanlık. Sonra diğer bütün sıfat, önünüze hangi sıfat koyuyorsanız o sıfat gelir. Ayet-i kerimede diyor ki namazlarım ve kurbanlarım, hayatım ve ölümüm sadece ve sadece alemlerin Rabbi ortağı olmayan Allah içindir. Kim içindir abi? Allah içindir. Bana emredilen budur. Ben Müslümanların ilkiyim. Bu En'am suresinin yüz altmış iki ile yüz altmışıncı suresinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Diyor ki senin her şeyin, benim her şeyim ne içindir? Diyor sadece alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Eğer bir insan İslam'ı kabul ettiyse, Müslümanlığı kabul ettiyse, yani kafirden farklı olarak bir şey yaptıysa ölüm, ölüm, ölümünü sadece Allah'a göre yönlendirmesi lazım. Yani ömrünü sadece Allah'a göre yönlendirmesi lazım. Ve biz Müslüman olarak yapabileceğimiz en önemli şey, yap, yapmamız lazım gelen en önemli şey Allah'ın bize vermiş olduğu ibadet ve taatı, taati yapmamı, yerine getirmemiz lazım. Şimdi Allah diyor ki sen Müslümanım diyorsan o zaman benim bir yasam var, bir anayasam var. Sen onu yapmak, uygulamak mecburiyetindesin. Yoksa Müslüman olarak değil, sözde Müslüman olarak kalırsın. Şimdi Müslüman Kur'an'a göre diyor üç şekilde yoldan çıkar Müslüman. Kur'an'a göre üç şekilde yoldan çıkar. Bir, eğer insan Allah'ın rehberliğini aldırmıyorsa, yani rehber olarak Allah'ı değil de başka birini koyuyorsa. İkincisi, ailesini, kültürünü, toplumunu, geleneklerini, her şeyi diyelim, yaşadığımız ortamda her şey Allah'tan önde görüyorsa. Mesela bizim de burada en yaygın olan bir şey, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam veda hacında diyor ki ben diyor kan davasını kaldırdım diyor mesela. Ama hala devam ediyor. Hala ne yazık ki devam ediyor. Demek ki biz ailevi örf ve geleneklerimizi Müslümanlığın önüne koyuyoruz. Ya da mesela diyelim ki kadın erkek iç içe düğün yapıyoruz. Düğün yaptığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yani kadın erkek iç içe düğün olmaz. Ama bizim örfümüzde ne var? Yani geçmişten gelmiş iç içe yapmışız. Demek ki biz ne yapmışız? Örfümüzü Allah'ın koymuş olduğu kuralların önüne koymuşuz. Çiğnemişiz. Üçüncüsü, Allah'ın ve peygamberin bildiklerini önemsemeyerek diğer medeniyet ve kültürlerin ardına gitmek. Yani şu anda yaşadığımız bir medeni dünya var. Hani ismi medeni. Ama biz diyoruz ki bu çağda İslam yaşanır mı? İslamiyet yaşanır mı? Ya da mesela İslamiyet hoştur ama ya şu konuda uymuyor, bu çağa uymuyor diyoruz. Diyor ki onun da bir hakkı var. Kimdir o? Eşcinsel bir birey. Bunun da bir hakkı var. Sen buna bir hakkı var diyorsun. Bunu da ön plana çıkartıyorsun. Bunu da diyorsun ki milletin içerisinde rahat rahat propagandasını yapsın diyorsun. Ama bu sefer öbür tarafta Allah'ın hakkını çiğniyorsun. Allah'a karşı olan bir şeyi, cinselliği savunup hem de Müslüman olamaz, namaz kılamaz. Terstir bu.
İslam sadece secdeye varıp namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, hacca gitmekten ibaret değildir. İnsanın elbiselerinden ya da yüzünden de belli olmaz. Şimdi daha demin bahsettik ya Müslümanla işte bir kafirin arasındaki farkı. Biz Müslüman namaz kılıyor, tamam mı? Öbürü Müslüman değil, namaz kılmıyor. Ama namaz kıldıktan sonra geliyor farklı bir şey yapıyor. Bir insan sadece ve sadece namaz kılmaktan, oruçtan, işte zekattan, hacdan ibaret değil. Çünkü İslam bizim bütün toplumsal yaşamımızı yönlendiriyor. Aile hayatımızı yönlendiriyor, çocuklara nasıl davranmamızı yönlendiriyor, düğüne nasıl gitmemizi yönlendiriyor, dışarıda nasıl olmamızı davrandırıyor, komşumuza nasıl hareket etmemizi dayan, yönlendiriyor. Yani bu ne oluyor? Her şeyin içinde İslam var. Biz İslam'ı sadece camiye sıkıştıramayız abi. Camiden çıkartıp bütün toplumsal olayların içine koymamız lazım. Ama bu dönemde ne diyor? E diyor arkadaş sen namazını kıl. Tamam. Ya geri kalan, gel karışma. Sen sadece namazını kıl. Seni bir nebze pasifleştiriyor. Seni kenara koyuyor. E tamam da ben namazımı kılayım. Ama bu sefer sadece namazla kıldığım zaman Müslüman olmuyorum ki. Bir taraftan Allah'ın vermiş olduğu, yapmış olduğu bir şeye evet diyorum ama başka bir şeye hayır diyorum. Peygamber Efendimiz devrinde bir sahabi kötü bir olay yapıyor. Ve bunun da karşılığı nedir? Çıplak sırta yüz tane kamçı. Çıplak. Bunun cezası bu. Bunu. Sonra farkına varıyor. Diyor ki ben bu işi yaptım. Pişman oldum. Hayatımızda kötü şeyleri yaptığımız zaman böyle İslam'a aykırı olan bir şey yaptığımız zaman elem veriyor. İlk başta böyle bir zevki var. Mesela oyun oynarsın, iddiaya girersin. Böyle bir hoşluğu var. Ama sonra dersin ki ya keşke ben bunu yapmasaydım. Keşke böyle bir şeyin içine girmeseydim diye. Sonra elem verir. Bu da böyle bir pişmanlığın içinde, bu sahabe efendimiz bir pişmanlığın içinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyor. Bak biz olsak yapmayız Ömer abi. Hayatta yapmayız. Gidiyor diyor ki ya Resulallah ben şu fiili yaptım. Şu fiili yaptım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sanki hiç duymamış gibi sırtını dönüyor, başka tarafa dönüyor. Tekrar önüne çıkıyor. Ondan sonra tekrardan söylüyor. Diyor ben şu fiili yaptım. O da diyor tekrardan bir tarafa. Üçüncüsünde en sonunda bir şey yapmıyor. Yani bu sahabeye ben baktığım zaman şunu diyorum. Bu sahabe diyor ki benim günahım cennete, cehenneme gitmesin diyor. Ben burada cezasını çekeyim ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yapmış olduğum bu fiil kötü bir fiil ama sonrasında duyduğum pişmanlık çok iyi. Ve o günahını kendisiyle birlikte ahirete götürmüyor.
Kendisiyle birlikte cezasını çekerek burada bırakıyor. Abi şimdi bu Müslümanla kafirin arasında bir farkla ibadete geçmemiz lazım. Bu ibadet de Müslümanla kafirin arasındaki en önemli fark. İbadet ne abi? İbadet Allah'ın bizden istediği ya da istemediği her şey. Allah'ın bizden istediği ya da istemediği her şeyi yapmaya ibadet diyoruz. Yani Allah'ın razı olacağı şeyleri yapmak. Kim yapar? Ha, ha. Kul olan yapar. Kul kimdir? Ubudiyet, ubud, abd. Abd'dan gelir. Abdün, kul. Yani abdün de işte Araplar şey olarak kullanıyorlarmış. Köle. Aslında biz hepimiz Allah'ın kölesiyiz manasında. Ubudiyet kulluk ise Allah'ın bizim hakkımızda takdir ettiklerine rıza göstermek. Yani Allah bizim hakkımızda bir şey takdir etmiş. Biz bunu rıza gösteriyoruz ve Allah'ın razı olacağı şeyleri yapıyoruz. İbadet ve ubudiyetin iç içe girmesi budur. İnsan yaşadığı sürece şeriatın sınırları dairesinde Bediüzzaman'ın şöyle bir sözü var, diyor ki meşru daire keyfe kafidir. Her şeyi yapabilirsin. Meşru daire içerisinde Cihan abi her şeyi yapabilirsin. Çünkü ne? Keyfe kafi. İstediğin kadar şey var, yapabilirsin diyor. İnsan yaşadığı sürece şey, şeriatın sınırları dahilinde selim bir niyet ve salih bir amel niyetiyle. Yani biz bir işe niyetlendik. Diyelim ki bu evimizden çıktık, buraya geldik. İki şey olması lazım bize. Bir, niyetimiz selim olması lazım. İkincisi salih bir amel olması lazım. Eğer ben doğum hastanesinin oradan buraya geldiğim zaman yürüyerek ya da arabayla o miller derecesinde Allahu Teala bana sevap yazıyor. Çünkü niye? Bu ibadet hükmüne geçiyor. Yani benim niyetim selim, temiz bir niyetim var. Allah rızası için geliyorum ve salih amel işliyorum geldiğim zaman. Bir insan meşru dairede, meşru dairede hangi işi yapmış olursa olsun, hangi işi? Mesela sokağa çıktı. Bir önünde bir bayan çıktı. Başını eğdi. Niyeti nedir? Selimdir. Yaptığı amel salih bir ameldir. İbadet hükmüne geçiyor. Sen ne işi yaparsan yap ömründe, meşru dairede, şeriatın dairesinde ne yaparsan yap, niyetin selimse ve amelin salihse hepsi ibadet hükmüne geçiyor. Düşünsene abi, ben sabah akşam yatıyorum. İşte mesela üniversitede okuyor arkadaşımız değil mi? Niyeti ne? Diyor ki ben bitirdiğim zaman insanlara şöyle bir faydalı olmak istiyorum. Bak niyeti baştan koymuş oraya. Ondan sonra işte dört yıl boyunca çalışıyor, gidiyor, geliyor. Ondan uyuyor, yemek yiyor. Sonra dışarıda böyle geziyor. Bunların hepsi ibadet hükmüne geçiyor. Hepsi ibadet hükmüne geçiyor. Ama orada şart var.
Şeriatın dahilinde olması lazım. Yani şeriatın dahilinde yapacağı bir iş. Şeriatın dahilinde olmasa o yaptığı iş zaten kökten gidiyor. Ama şeriat sınırları içerisinde arkadaşımız ne yaparsa yapsın niyeti selim. Çünkü diyor ki ben insanlığa faydalı, ümmeti Muhammed'e faydalı bir iş yapacağım. Bu hepsi ibadet hükmüne geçiyor. O kadar büyük bir şey ki yaptığı şey, ama diyelim ki niyeti farklı, tamam mı? Niyeti farklı ve başka bir şey düşünüyor. Sadece gösteriş için düşünüyor. E o zaman yaptığı şey bile e, ibadet olmuyor. Namaz da kılsan, sen namaz da kılsan, adet eğer niyetin farklı olursa ibadet hükmüne geçmiyor abi. Namaz kılıyor, geliyor diyor ki ben namaz kılayım. Ya da ticarette işte maşallah diyeyim, elhamdülillah diyeyim, karşımdaki insan eğer dindar bir insansa o yoldan gireyim, belki daha çok mal satarım gibisinden diyor. Ama yaptığı ibadet, mesela bunlar söylediği zaman normalde ibadet hükmünde olan şey adet oluyor ve hiçbir hükmü olmuyor. Allah-u Teala'nın gözünün önünde hiçbir hükmü yok. Selim niyet adeti ibadete çevirir. Selim niyet, daha demin söyledim ya, adeti ibadete çevirir. Tam tersi kötü niyet ise ibadeti adete çevirir. Şimdi diyoruz ya abi, selimdir. Mesela evde anne babanızla beraber oturuyorsunuz gençler. Diyor ki oğlum bana bir bardak su getir. Sen de gidiyorsun Allah rızası için babanın hoşnutluğu, Allah'ın rızası var. Bir bardak su getiriyorsun. Ah, kaptın bir ibadet. Kaptın bir sevabı. Bak ne kadar güzel. Yani o kadar rahat ki bizim dinimiz, o kadar sevap verme, hani Rabbimiz o kadar rahat rahat veriyor ki bol keseden. Ha biz o kadar vermeyiz biz mesela. Rabbimiz veriyor. Namaz kılan bazı insanlar sahtekarlık yapıyor diyor abi. Namaz kılan insan sahtekarlık yapar mı? Hem namaz kılıyor, hem oruç tutuyor, hem de ne yapıyor? E bir bakıyorsun ki malına haram karıştırmış. Ticaretinde böyle basıyor, terazisine böyle elle basıyor. Ya da hak, yeminler ediyor. Tamam mı? Diyor ki benim malım şöyleydir, böyleydir, şöyleydir. Bir bakıyorsun ki malı kötü. Biri size bu minvalde bir şey söylüyorsa, diyorsa ki bak şu şöyledir. Sen de ona diyeceksin ki evet, çevremizde bazı insanlar olabilir. Nasıl ki her doktor aynı değilse, nasıl ki her öğretmen aynı değilse, her namaz kılan da aynı kefeye girmez. Biz dinimizi Ali'ye, Veli'ye göre yaşamıyoruz. Biz dinimizi Allah Resulüne göre yaşıyoruz. Biz dinimizi Kur'an'a göre yaşıyoruz. Biz dinimizi Sadat-ı Kiram'ın bize göstermiş olduğu şekle göre yaşıyoruz.
Eğer o adamlara göre yaşamış olsaydık senin hakkın vardı. Bize de ki ben seni kabul etmiyorum. Ama ben o adamları göre dinimi yaşamıyorum. Şimdi bir bazıları da diyor ki mesela gidiyorsun, tamam mı? Diyor benim kalbim temiz diyor. Namaza ihtiyacım yok. Şimdi bunlar hep böyle etrafımızda gelen sorular ha. Kalbim temiz diyor. Değil mi? Şimdi kalbi temiz olan insana sen şunu demen lazım. Eğer kalbin temizse senin temiz kalbin yöneleceği ilk varlık Cenab-ı Allah'tır. Resulullah'tır. Ama senin kalbin bunlara yönelmiyorsa demek ki senin kalbin temiz değil. Sen kendine bir böyle yalandan bir şeyler bulmuşsun. Diyorsun ki benim kalbim temizdir.
Kurtar, o esnadaki zamanı kurtarmaya çalış.
Hah, zamanı kurtarmaya çalışıyorsun. İşte bir insan, abi bak bir insan Abdullah olarak doğar. Allah İslam fıtratı üzerinde doğar. Abdullah olarak doğar. Abdullah olarak yaşayıp Abdullah olarak ölmesi bizim elimizde. Biz acaba Allah'ın kulu olarak yaşayabilir miyiz? Allah'ın kulu olarak ölebilir miyiz? Abdullah olarak yaşamamızı sürdürebilir miyiz? Abdullah olarak ölebilir miyiz? Bizim için en büyük ihtimam, e, imtihan bu. Peki diyor, yine bir soru daha. Yaptığımız ibadetlerin Allah'a ihtiyacı var mı? Yani bu kadar bu kadar ibadet yapıyoruz. Allah'ın bu ibadetlere ihtiyacı var mı? Yaptığımız her ibadet yapılana değil, yapana faydası var. Yapanın hayatını bir dünyada eğer o ibadetlerin hepsi hiç hükmünde de olsa bir nizam veriyor. Bir bize düzen veriyor. Bir ahlak veriyor. Bu bize ilk başta yaptığımız ibadetlerin hiç hükmünde olsa dahi bize bir nizam, intizam veriyor. İkincisi bize Allah'la olan muhabbetimizi, kulluğumuzu artırıyor. Rabbim diyor ki bak ben senin Rabbinim. Yaptığımız ibadetle ona tapılacak bir Rab olduğunu meydana getiriyor. Düşün bu kadar nimet var dünyada. İşte dağlarından tut, ağaçlarından tut, işte son tek işte telefonundan tut, teknolojisine tut. Bunlar hepsini kim istedi diye oldu? Allah istedi diye oldu. Allah bu dönemde bu kadarın olmasını istedi. Daha öncesi de isteseydi daha önce de olurdu. Bize bu isteklerinin karşısında bizim de düşünmemiz lazım ki bu dünyanın bir yaratanı var. Ve ben de ona kulluk etmek mecburiyetindeyim. Allah bize gösteriyor. Yani ibadetle tapılacak tek varlığın Allah olduğunu bize gösteriyor. Pazar günü bir de Hazreti Süleyman'a gittik. Bunlar senin rızan için binlerce kilometre uzaktan gelip evlerini, barklarını bırakıp sadece ilahi kelimetullah için buralara kadar geldiler. Senin yanında değerli insanlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın O zor dönemlerinde yanlarında oldular. Senin dininin yayılması için ellerinden geleni yaptılar, irşad ettiler.
Her cefayı
Bizi de bunların hatırını affet de, demen lazım. Düşünmesi lazım oradaki insan. Bak bin üç yüz yıldır bu adam, bu sahabe vefat etmiş radıyallahu anh. Allah onlardan binlerce kere razı olsun.
Amin.
Vefat etmiş. Ama o simitçi hala onların sayesinde ekmek kazanıyor. Görüyor musunuz?
Şüphesiz.
Ya ben dört baba, yani diyelim ki beş baba öncesindekinin mezarı belli değil. Tamam mı bizim? Bak bin üç yüz yıl önceki bir sahabenin mezarı belli, yeri belli ve insanlar akın akın gidiyor. Hala bize de faydası var. Hala da birisi orada simit satıyor, biri pamuk şeker satıyor, biri bilmem şey yapıyor. E sana en büyük faydayı bu gösteriyor. Öyle nice alimler var ki paraları yok, durumları yok ya da evlatlarının kitabeleri yok. Kitabeleri olmadığı için mezarları da yok. Yani öyle bir belli bir süreden sonra mezar yeri de kalmamış. Nice nice büyük alimler. Ama bazı büyük alimler de bir bakıyorsun hala Veysel Karani gibi, işte Hazreti Süleyman gibi binlerce insan hala gelip gidiyorlar, gelip gidiyorlar.
Mesela şey var.
Ya. Altını çizdiğimiz yer bu. Allah bize bu kadar nimetini vermiş. Bu kadar nimetini vermiş. Bizi Müslüman bir beldede dünyaya getirmiş. Bizim anne babamızı namaz kılan bir insan olarak dünyaya getirmiş. Bizi bu dert halakalarından meşgul olan ailelerden getir olmasına nasip etmiş. Peki biz kendi hayatımızda bir kafirle bir Müslüman arasındaki farkı yaratmamız lazım. Bizi gören bir insan ne güzel Müslüman demesi lazım. Tam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti demesi lazım. Oysa biz yaptığımız işte sahtekarlık yaparsak, faiz alırsak, namaz, oruç zamanı ya işte doktor bana izin verdi canım ben oruç tutmuyorum işte vücudum olmuyor dersek, namaz zamanı e ben daha yaşım genç sonra kılarım desek, bizim bu kadar nimetin içinde nimete şükürsüzlük yapmış olmaz mıyız? Bu kadar nimet bizim önümüzde var. Düşünün sen ve işte Afrika'daki işte bilmem hangi kabilenin çocuğu aynı eşit seviyede misiniz? Allah bizi eşit seviyede mi sorgulayacak? E sen bu kadar nimetin içindesin.
Yani.
Günde beş defa ezan okunuyor. Allah'a çağrı var. Orada yok. Ya belki interneti yok ya belki var. E belki Allah'a belki Allah'a ulaşmış ya da ulaşmamış haberleri. Nasıl olacak?
Belki bir defa gelmiş, biri bir şey söylemiş. E bir defadan belki bir şey olmamış. Yani tam oturamamış. Ama biz o kadar muhteşem bir yerdeyiz. Bunun farkına varmamız lazım. Şimdi abi bizim birkaç önemli noktamız var. Diyor ki bir, bütün hayatınızı Allah'a hizmet etmeye adamalıyız. Bütün hayatımızı Allah'a hizmet adam, etmeye adamalıyız. Sadece onun için yaşayıp ölmeliyiz. Allah için. Bakın ben daha demin dedim ya, bir insan ömründe eğer şeriat dairesi içerisinde e, aklı selim ve selim niyet ve e, salih amelle yaparsa her şey ibadet olur mu? Olur dedik değil mi? Daha yeni dedik. Biz ne yapmamız lazım? Hayatımızın her şeyini ona hizmet etmeye adamalıyız. Ve Allah için yaşamalıyız. Başka hiçbir şey yok. Sadece Allah, sadece Allah. Her zaman yattığımız zaman, kalktığımız zaman Allah demeliyiz. Siz ve içinizde yaşadığınız tamam bütün dünya Allah'ındır. Bunu unutmayın. Siz, kendiniz ve içinde yaşadığınız her şey Allah'ındır. Başkasıyla paylaşmayınız. Allah bize canlarımızı, mallarımızı cennet karşılığında satmış. Siz de bu satılan malı başkasına satmayın. Başkasına kölelik yapmayın bu satılan malla. Çünkü bir kere satılmış. Bu satılmış yani Allah bize demiş ki ben sana bu canı veriyorum, bu gözü veriyorum, bu kulağı veriyorum. Niçin? Bana ibadet et, bana kulluk et. Karşılığında ben sana ne vereceğim? Cenneti vereceğim. Cennet için. Sen ne yapıyorsun? Allah'ın sana vermiş olduğu bunları gidip farklı bir yerde kullanıyorsun. Haramda kullanıyorsun. Gece hayatında kullanıyorsun. E bu emanete ihanet etmektir. Müslümanın tek amacı Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak. Yani düşündüğümüz zaman eğer bir iş yaparken yolda gittik, bir taşı aldık, kenara koyduk. Bu sünnet. Allah bize bir sünnet ecri verdi. Yaptığımız her işte, her şeyde ev aldık, araba aldık. Ya diyeceğiz ki acaba bunda Allah'ın rızası var mı? Ne iş yaparsak yapalım. Her şeyde Allah'ın rızasını sorgulamamız lazım.
Seviyorum seni, aynen rızası.
Sorgulamamız lazım. Bir insanla evlendik. Ya evleneceğim insan acaba Allah'ın rızası var mı? Şu okula gidiyorum. Şu üniversitenin şu bölümüne gidiyorum. Acaba gittiğim bölümde Allah'ın rızasını kazanabilecek miyim? Her işte biz bunu koyduğumuz zaman, biz Allah'ı düşündüğümüz zaman Allah da bizi düşünüyor. Yani getiriyor, veriyor. Allah fazlasıyla veriyor. Allah için geçerli olan tek şey onun size verdiklerini onun yolunda harcayıp harcamadığınızdır. Bize bir şey vermiş, Allah tek onu şey yapar. Der ki ben sana bir şey verdim, sen bunu benim yolumda harcadın mı harcamadın mı? Benim adımı aldın mı almadın mı? Sevdiğiniz şeyleri Allah yolunda sarf etmedikçe cennete giremezsiniz.
Yalnızca Allah için seven, sakınan, yalnızca Allah için veren, alan kendi imanını kuvvetlendirir. Bunların hepsini şöyle düşündüğümüz zaman insanın dünyaya geliş gayesi açık. Biz bir varlığı, bir yaradanı hoşnut etmek mecburiyetindeyiz. Onu yapmak için de onun rızasını ön plana koymamız lazım. Şimdi bazı insan diyor ki işte Allah her şeyi çizmiş, her şeyi yapmış bir tiyatro sahnesi gibi. Değil mi? Kaderimiz belli. Böyle bir şey yok. Bir örnekle bunu size anlatabilirim. Mesela bir kişi önünden gidiyor. Ben şurada sarhoş bir insan gidiyor. Bir o tarafa sallanıyor, bir bu tarafa sallanıyor. Gidiyor. İşte Cihan abi de dedi ki ya dedi bu adam düşecek. Çok sallanıyor ya. Bu adam düşecek. Hakikaten de iki adım attı, üç adım attı. Adam düştü. Biz burada kalkıp da diyebilir miyiz ya? Cihan bu adamı sen düşürdün. Sen demeseydin bu adam düşmezdi. Değil mi? Diyemeyiz. Allahu Teala bize bir irade vermiş. İrade sonunda bizim ne işi yapacağımızı da bilmiş ama yine bize bırakmış o işi. Yani o şeyi bize bırakmış. Onun için biz her şeyin başında Allah rızasını koymamız lazım. Buraya gelirken de temiz bir kalple gelmemiz lazım. Temiz bir kalple geldiğimiz zaman Allahu Teala bize ecrini fazlasıyla veriyor. Ve biz buraya geldiğimiz zaman bizim kibrimizin azalması, mütevazılığımızın artması lazım.